Merhaba arkadaşlar. Arımızı kontrole geldik. Şimdi ee, açacağız. Üst kapağını açtım ben. Şimdi bu arımız en son dört çıtadaydı. Şimdi durumunu kontrol ediyoruz. Ee, burada keki bitirememiş. Şurada bir kek daha var. O da duruyor. Şurada kekim ee, şurubumuzu bitirmiş. Bunu alıyoruz. Şurada başka bir şurup var. Bu dursun. Buraya yeniden şurup koyacağım. Bu kek duruyor. Ee, şimdi bir, iki, üç, dördüncüye gelmişti. Yeniden ben şimdi kontrol edeceğim bunu. Açıyoruz. Arımızın durumu ne durumda ona bakacağız. Bu da buraya yapışmış. Şöyle alalım. Şimdi şu aradan bir tane çekelim. Arılar biraz hırçınlaşmış. Yavaş yavaş çoğaldıkları için hırçınlaşıyorlar. Bayağı gelmeye başladılar. Şimdi bu çıtaya hiç gelmemişler gördüğünüz gibi. Bu çıtada da bir şey yok. Diğer çıtayı kabartmaya başlamışlar. Bu çıtada iyi faaliyet var. Diğer çıtalara bakalım. Şurada bir kek. Kekimiz bayağı bir aşağı inmiş. Bunu bir alalım burada. Niye öyle oldu? Alacaktık. Şimdi şuna bir bakalım abi. Kontrol amaçlı. Şöyle çıkardık. Bunların hepsini gözleri doldurmuşlar. Yukarıda da ballarımız var. Yumurta çok fazla gözükmüyor fakat şurada e, kurtlarımız var çıkacak. Diğerlerinden de arılarımız çıkacak. Yumurta çok göremiyorum. Ama kurtlar var. Buraların üstlerini doldurup Çıkacaklar. Şurada peteklerin içinde günlük yumurtalara bakıyorum. Göremiyorum fakat dediğim gibi kurtlar var. Kek aşağı düştü. Diğerine bakalım. Şöyle arımız bu şekilde. Ee, buradaki ee, peteklerin içindeki e, yumurtaları görmeye çalışıyorum. Arımızın sayısı biraz az, güçlendirmeye çalışıyoruz. Onun için şerbet ve kek veriyoruz. Yine burayı geçen haftakinden çok bir fark göremiyorum. Herhalde yeni arılar çıkmaya başlayınca şurada bir tane çıkıyor herhalde. Şurada bir tane yeni arımız çıkmaya başladı. Demek ki gidişat güzel. Bunu da geri yerine koyuyoruz. Şimdi buraya bakalım. Geçen yumurtalar gözüküyordu. Demek ki o yumurtalı olan yerleri ne yaptılar? Kapattılar ağızlarını. Ve oradan yeni yavrular çıkıyor. Burada yavru var mı yeni? Ona bakıyorum. Bunların içi polenle dolmuş. Günlük yumurta görmeye çalışıyorum. Hmm, günlük yumurtalardan görmeye başladım. Burada var. Burada da yeni yumurtlamış kurtlar oluşmaya başlamış. Dediğim gibi bu şekilde buralardan yavrular çıkacak, kolonimiz güçlenecek inşallah. Arımız gayet sakin, hiç sokmuyor. Ana arıyı görmeye çalışıyorum. Ana arıyı bulmaya çalışıyorum. Burada yok gibi. Neyse bunu geri yerine takalım. Sıkıştıralım.
Kontrolümüzü yaptık. Geçen haftakinden pek bir fark yok. O da artık arı nüfusu artmaya başlayacak yeni işçilerle. Ondan sonra e, kolonimiz güçlenmeye başlayacak iyice. Güçlendikten sonra da balımızı getirecek. Burayı da biraz sıkıştıralım.